Herkese merhaba arkadaşlar. bin abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Gitgide daha da kalabalıklaşalım. Zuhal'in artık diziden ayrılıp gitmesini istiyorsanız ve ayrıca Yaman'ın ölmesini istemiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim arkadaşlar. Yaman kurtulabilecek mi? Seher'i bekleyen büyük tehlike ne? Yaman hapisten kurtulacak mı? Kiraz ve Ali'nin arası bozulacak mı? Yaman hapishaneden ne zaman kurtulacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde hepimizi çok heyecanlı bölümler bekliyor. Yaman'ın hayati ciddi bir tehlikeden geçecek. Çünkü Yaman çok fazla kan kaybetti. Bu yüzden Yaman erkenden bulunmasaydı kan kaybından ölebilirdi. Büyük ihtimalle Ali, Yaman çok kan kaybettiği için ona kanını verebilir ve Yaman bu sayede hayata tutunabilecek. Yaman, Ali'nin kanını aldığından dolayı hafif bir kriz geçirecek. Doktorlar da aynı kan bağında olanlar da bu durumun gerçekleşebileceğini söyleyecek. Ali de bu durumdan şüphelenip gerçeklerin peşine düşecek. Seher'i ise daha acılı günler bekliyor. Seher ise Yaman'ın durumunu öğrenince büyük bir yıkım geçirecek. Seher Yamansız yaşayamayacağını biliyor. Artık Seher Yaman'a tamamen aşık oldu. Bu yüzden Seher asla Yaman'ı bırakmayacak ve onun iyileşmesi için her şeyi bırakıp sadece onunla ilgilenecek. Yaman da Seher'in sevgisi sayesinde hayata tutunacak ve iyileşmeye başlayacak. Yani bu süreçte Seher ve Yaman daha da yakınlaşacak ve bu olay ilişkilerinde önemli bir dönüm noktası olacak. Ayrıca Camgöz kardeşler en son Yemin dizisinde oynamışlardı. Bu yüzden Camgöz yakında diziden ayrılacak ve Yaman'ın suçsuz olduğu anlaşılacak. Hatta Ali Yaman'a karşı hata yaptığını anlayacak ve bu durumdan pişmanlık duyacak. Yani bundan sonra Ali Yaman'a karşı daha iyi davranacak. Yakında iki kardeşin kavuştuğunda göreceğiz. Camgöz sorunu da bitince ve olaylar durulunca Seher ve Yaman hayatına yeni bir sayfa açacak. Seher ve Yaman birbirlerine aşkını söyleyecek. Güzel çiftimiz birlikteliğin tadını çıkarmaya başlayacak. Zuhal ise bu birlikteliği gördükçe delirecek. Onun bu delirmesi ortaya kötü olayların çıkmasına neden olabilir. Yaman ve Seher'e zarar vermeye kalkabilir ve Yaman ve Seher'den ikisini kötü olaylar bekleyecek. Her şeyin sorumlusu olarak Seher'i görecek. Bu yüzden Zuhal ablasıyla kötü planlar yapmaya başlayacaklar. Ya Seher'i öldürüp ortadan kaldıracaklar ya da Seher'i Yaman'dan uzaklaştıracaklar. Ama planları boşa çıkacak. Çünkü Yaman onlara güzel bir ders verecek. Bu ders sayesinde ikisinin de peşini bırakacaklar ve mutluluklarına izin verecekler.
Kiraz ise Ali'yi kıskanacak. Çünkü Kiraz belli ettirmese de Ali'yi çok seviyor. Ama sonradan gerçekler bir kez daha ortaya çıkacak ve bu sorun da çözülmüş olacak. Peki sizce Yaman ve Seher birlikte olup mutlu olabilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ve Yaman ölmeyip kurtulacak. Ayrıca dizimizin konusu Yaman'ın üzerine kuruludur. Bu yüzden Yaman'ın ölmesi düşünülemez. Yani Yaman'ın durumu daha iyiye gidecek. Daha onun Seher'le geçireceği güzel günler bulunmakta. Yaman bu güzel günlerin hatırını iyileşmek için çabalayacak ve bir an önce toparlanmaya çalışacak. Yaman'ın iyileşmesiyle bize çok güzel bir sürpriz daha bekliyor. Çünkü Yaman'ın suçsuz olduğu ortaya çıkacak ve Yaman serbest bırakılacak. Tabi bu duruma en çok Seher sevinecek. Seher Yaman'dan ayrı kaldığı zaman boyunca onun kıymetini daha iyi anladı. Yakında Yaman tamamen eski sağlığına kavuşacak. Bunun üzerine Yaman hayatın kısa olduğunu anlayacak ve Seher'e duygularını itiraf edecek. Çünkü artık beklemenin bir anlamı kalmadı. Yaman artık Seher'le evlenip bir aile olmayı planlayacak ve ondan bir çocuğu olmasını isteyecek. Seher de Yaman'a tamamen aşık olduğu için ona bir şans tanıyacak. Güzel çiftimiz tüm sorunların ardından ilk adımını atacak ve sevgili olacaklar. Ama Zuhal bu birlikteliği görünce sinirden çılgına dönecek. Çünkü Zuhal Yaman'ı sadece kendisinin hak ettiğini düşünmektedir. Onun bu düşüncesi İkbal yüzünden oluştu. Yakında İkbal bu düşüncenin zararını hayatıyla ödeyecek. Çünkü Yaman İkbal'in hain olduğunu öğrenecek. Önce ona kendi elleriyle ceza verecek. Sonra da onu fakirliğe mahkum edip hapse yollayacak. Bu durumdan Zuhal de nasibini alacak. Yaman onu da ablasıyla birlikte sonsuza dek hayatından çıkaracak. Ali de artık Yaman'ın iyi bir insan olduğunu anlayacak. Hatta yavaştan onu korumaya bile başlayacak. Tabi Ali bunu niye yaptığını anlayamayacak. Yaman ilk zamanlar Ali'yi kabullenmese de sonradan onu kabullenecek. Kiraz da yeni gelen kızı kıskanacak. Çünkü Kiraz belli ettirmese de Ali'yi seviyor. Ama sonradan İbrahim gerçekleri anlatınca tüm sorun çözülecek. Ve Kiraz ile Ali'nin arası düzelecek. Yani Kiraz ve Ali arasındaki bağ daha da kuvvetlenecek. Peki sizce Yaman kurtulacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.